Alt tarafa eğildiğimizde bu şekilde şu vida bidonun karşısında var. Bir de arka tarafta var. Öncelikle bunları sökeceğiz. Alttaki iki vidayı söktüm. Alt muhafazayı geriye doğru kıvırdım. Yağını boşalttım. Yağını boşaltmak için e, karter kapasını söktüm. Yağ damlayan yer. E, bunu sökmek için böyle bir anahtar var ama bunu ayarlı penseyle de açabilirsiniz. Yağını boşalttım. Uygun yere teslim edeceğim. Bunu bidona doldurup bu şekilde e, filtreyi de söktüm. Filtreyi sökmeyi şimdi göstereceğim birazdan. Yağ filtresini sökmek için şu görünen mavi iki borunun altında. Bunu normalde elle zorlayınca çıkar bu. Çok sıkı değilse. Yani çok sıkacağını sanmıyorum zaten, bunlar çok sıkılmıyor genelde. Sola doğru çevirip çıkıyor. Gerisini de aynı şekilde sağa doğru çevirip takabilirsiniz. Bunlar da yağ doldurma yeriyle yağ çubuğu aynı yerde olduğu için yavaş dolduruluyor. Yani diğer yağ çubuğu yağ doldurma yerinde olmayanlar gibi yağ direkt hızlı akmıyor o yüzden.